Edirne'den Norveç'e uzanan kısa ve sürükleyici bir roman olan Replika'dan hızlıca bahsetmek istiyorum. Kitabın karakterleri Gökçe, Esen, Haluk, Sezen, Meriç, Nisan, Toygar ve Cem bambaşka hayatlara sahiptir. Kurgu geçmiş ve gerçek zamanda geçer. Romanın başlarında yazar her karakterin yaşantısını, travmalarını ve içinde bulunduğu ruh halini anlatır. Beklenmedik bir olayın ardından karakterlerin yolları kesişir. Çünkü ortada büyük bir sır vardır. Olayları takip ederken bir yandan karakterlerin geçmişte yaşadığı ve hatırlamak istemedikleri o olay nedir sorusunun cevabını düşünmeden edemeyeceksiniz. Sevgiden özleme, ihanetten dostluğa birden fazla temayı yansıtan roman, okuru insani duygular üzerine düşünmeye sevk ediyor. Sosyal hayattan izler taşıyan, aynı zamanda dramatik olan romanlar ilginizi çekiyorsa, sürpriz sonuyla okuru şaşırtmayı başaran Replika şöyle keyifli bir hafta sonu kahvenizin, çayınızın yanına eşlik edebilir.